19 Şubat. Değerli arkadaşlar, Allah razı olsun sabah olan herkesten. Sevgili Veysel Köseler abimiz, bugün çarşıya geliyorduk. Bol miktarda doldurdu verdi sağ olsun. Burası İnönü Park arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğiniz zaman evinizde mutlaka bir çuval buğday vardır. Birkaç kilo şöyle alıp gelin. Biz öyle yapıyoruz. Havalar çok soğuk. Çok soğuk havalar. Bunların tok olması lazım. Bunlar olmasa yazın yürüyemeyiz. Böceklerden, mucuklardan yürümemiz mümkün değil. Değerli arkadaşlar. Bunlar yaşayacak ki biz rahat rahat bizler de yaşayacağız. Emeği geçen tüm arkadaşlar ağrıyı bildirmesin. Allah razı olsun. Ablacığım yemeğini yesin. Şöyle alayım ben sizi.
İçlerine girmek istiyorum.
Tamam da abla yani yasak. Günah, yemeğini yesin bari. Acı.